Geç. Bir tane daha vardı, bir tane daha.
Silahım bitti, silahım bitti. Ben kaçıyorum. Bekle, ateş et, ateş et, tıkşın.
Arkadan. Girdi.
Ateş, ateş. Ateş et, bıçaklayacağım. Dıkşın yap.
Bekleme. Al şunu yeter ya.
Ateş et.
Lan al al al.
Ama bunu yazmayacaktı.
Chamber sen var ya mükemmel bir insansın ya.
Öyleyimdir.
Sen değilsin.
Bir market 20. Ne yapıyorsunuz?
Ayakta kalan son.
Tamam, biri B-Link'te.
Sen de.
Spike yerleştirildi.
Aldın.
Olsun.
Burada değil miydi o? Burada değil miydi? Ben yanlış mı ses alıyorum?
O Sky'dı, o Sky'dı.
Olsun, olsun. Bir şey olmaz.
Ben de Valek var görüyorum.
Versene Skyse'e o zaman infosunu.
Düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Spike orada jet git git. Helal lan sana.
Ya ben diyorum bu adam harika diyorum, inanmıyorsunuz ya.
Eyvallah canım. Aç aç. Canı yok adamın ya. 5 canı var. Aldınız sizde. City'ye pushlayabilir.
Şimdi.
Adam 5 canı var oğlum, rahat oynayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen 5'miş harbiden.
Nerede lan bu bomba? Bomba nerede ya? Ha buradayım.
Arkanda, arkanda.
Pardon pardon.
Arkanda, arkanda.
Nasıl maç?
Pardon. Ez mi? Nerede Ez?
Oo.
Ha.
Aa. Yola getiren yol veriyor şüpheler. Spike düştü arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Main'i al, main'i.
Silah burada.
Alo.
Silah burada.
Geliyor.
Canı yok canı.
Canı yok diye kim demişti ya?
O yokmuş ya o canı. Nasıl var?
Kaç vurdun da ya?
50 vurdum ama canı yokmuş.
15 vurdum ben de.
İyi iyi <laughs> bravo. Bak görüyor musun Jet nasıl tuttu?
Harika izledim.
Gördünüz. Lan solda.
Market.
Geç.
Short bir.
Bir tane daha vardı bir tane. Short
Silahım bitti, silahım bitti. Ben kaçıyorum.
girdi.
Bekle, ateş et, ateş et, tıkşın.
Arkan. Girdi.
Ateş ateş.
Arkanın hadi.
Ateş et, bıçaklayacağım. Dıkşın yap.
Bekleme. Al şunu yeter ya.
Ateş et.
Lan al al al. Al al.
Dıkşın yap.
Helal.
Kırın.
İkisi de orada.
Yakın bir. Diğeri de solun. Joy sana yakın olabilir. Ya nasıl op oynuyoruz biz bu Jet'le?
Iy.
Ben olmasam hepiniz öldünüz.
Nasıl tutuyoruz A'ya ya?
Iy. Gördün mü Sky'ı kör vuramıyor. Arkadaşlar şimdi bir ciddi gaming yapıyoruz. Hemen toparlan.
Çektik aldık o zaman.
Tamam.
Çekemeyiz.
Çekeriz çekeriz. Çektik aldık.
Çekemişiz amına koyayım.
Çektik aldık.
Geliyorsunuz.
Reyna satıyor ama. Çektik aldık diyoruz, adam şerif çekiyor. Al Spectre'yi tara. Doğru değil mi Jet?
Koşarak hemen.
Chamber doğru değil mi?
Doğru. Hem de armoru da fuller. Daha ne olsun?
Aynen.
Açılanı şu kör atsanıza.
Atıyorum yakına ok atıyorum. Bekle. Bekle gösterme. Bak bomba atıyor. Bekle diyorum.
Can bas. Gir önden.
Bir de
Siteye doğru.
gösterme lan.
Bir tane lamba. Lan mağara mağara sağın gelecek. Öküz mağarada.
İkisi de burada. İkisi de.
Mağara.
Pikleme deşat.
Bak.
Sakin ol bizde.
Bravo ya. Bravo işte.
Bak çektik aldık dedim. Çektik aldık mı? Aldık.
Smoke'umuz yok, çok iyi. Bu bizim
Bende var, gel gel.
Bende var.
Bekle.
Bende de var.
Ben görüş atıyorum. Adamlar zaten kaçıyor.
Tamam ben smoke atarım gel.
tam A yok biliyor musun?
Drone'umu bekleyin.
A yok biliyor musun?
Drone bekleyin.
Spike B'de düştü.
Linkte.
A bu.
Jet linkte.
Amına koyayım, Spike'ı düşürdün.
Bir düşman kaldı.
O da linkteydi.
C'de o adam. Son adam C.
Üf.
Eyvallah canım benim.
Short.
Spike Ortada düştü.
Dön A'ya, dön dön dön. Dön Jet. Biraz bak şu.
Siz A'da ses yapın, bu orospu çocukları B'den açılsın. Ben lurk atacağım ya bu el.
Short var. Sky'ı da Jet de short'ta. Lan
Get bir can.
bomba şunu da söylesene.
Geldi.
Bendeymiş.
Düşman kaldı.
Heaven.
Geldi bir.
Linkteler.
Geldi.
7 7.
Ben de vurdum.
İkisi burada.
Burada. İkisi de. Rushlamayın, rushlamayın, rushlama. Şuraya dikkat bak. Son elle şuraya dikkat.
Yok, sağ sol yok. Short.
Bence şarap var.
Site.
Dönsek mi, ne yapsak? Girebiliriz aslında.
Gösterme bekle.
Dön dön dön. B dön. İki kişi kaldı, dön dön, aldık.
Race site'e.
Underman biri. A.
Sen dön, ben rushlayacağım. Veya ben seviyorum.
Kanka adamı yalnız bırakma amına koyayım.
Gelin.
Kur haydi.
Reis A'daydı.
Mark.
Geç geç.
Gözlerini
Arkaya alsana.
Son 30 saniye.
Saldı gitti.
Helal size.
Mark. Chamber sen daha vurmanı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Chamber'a bak, kill'ine bak. Chamber'ın kill'e bak.
Bravo takım.